Merhaba arkadaşlar. Bugün size tek bir resim göstermek istiyordum. Biliyorsunuz ki Tost olabilir bir gacha resmi atmıştı ve sormuştu ki kim yapmıştı. Ve ben de bir cevaplarda ben yaptım yazan birisini gördüm. Sonra astım ki ben onun resmini bile yaparım. Hem de çok güzel olur dedim. İşte böyle. Bu tost olabilir. Şöyle. Bu da baby. Bu da Elizabeth. Şöyle detaylarını. Şu yeşil şey ne diyorsanız böyle içinde sıkışıyor ya Elizabeth bu kostümü. Sonra ama ölü için ruhu çıkıyor onun içinden. İşte bu da bir sembol. Yani böyle ele geçirmiş gibi gözükmesi için böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de hepsini göstereyim. Aynen böyle size bir daha karakterleri göstereceğim. Bu tost olabilir. Böyle. Bir resimden bakıp yaptım. Tek üst, yani baby demek istiyorum. Burada kalp yaptım. Ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Tüm bir videosunda baby aşk hoş olan yere koymuştu. Tabi ama oyunda olsaydı, bu gerçek olsaydı oyunda hiç bilmezdi kendisine ne olacağını. Birkaç dakika sonra ikinci bölümü atacağım. Görüşürüz.